Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Viber uygulamasında silinen mesajlar geri gelir mi? Geri gelirse nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Viber mesajları kullanıcı gizliliğine önem verdiği için sunucuda tutmaz. Eğer yedek almadıysanız Viber resmi yani resmisine göre, resmi söylemlerine göre Viber'de silinen mesajlar geri alınamaz. Siz yedek almadıysanız başka bir yerde mesaj yedeğiniz tutulmaz. Android için silinen dosyaları getirme programları da geri getirme programları da işe yaramayacaktır. Sadece eğer yedeğini aldıysanız Viber'i geri yükle, yani yedeklerimi yükle butonuna tıklayarak Viber'de bu şekilde ancak silinen mesajları geri getirebilir. Fakat dediğimiz gibi herhangi bir yedek almadıysanız silinen mesajları kesinlikle geri getiremezsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.